Böyle şeylere çok gereksiz duygulanıyorum bu arada. Neyse, şöyle aslında olay şu. Getir ve Unilever çok tatlı bir işe imza attılar. Anlatacağım şimdi. Sepetin içindekileri gösteriyorum. Omo, Domestos, evimizden asla eksik olmayan Cif, Yumoş. Bu markalardan ve hatta birçok Unilever markasından alışveriş yaptığınızda yaptığınız her alışveriş için 2 kap mama bağış yapıyor Unilever. Bunu söylemeye geldim. Çok tatlı. İşte Yumoş, Cif, Omo, Domestos, artık aklınıza gelebilecek tüm neredeyse Unilever ürünlerinden her sipariş 2 kap mama bağışa dönüşüyor. Çok sebepsiz duygulanıyorum. Çünkü kedilerimin isimleri geçiyor ve onları koruduğun için teşekkür ederiz yazmışlar. Ben onlara teşekkür ederim asıl. Su.